Değerli basın emekçisi arkadaşlar, sizleri ve sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı, ülkemizin emeğiyle, alın teriyle yaşayan tüm insanlarını, yurttaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Şimdi aşağı yukarı her hafta burada ekonomik duruma ilişkin somut örnekleri ortaya koymaya çalışıyoruz. Esas olarak yurttaşlarımızın bize ulaştırdığı dertlerini, sıkıntılarını sıralayarak Türkiye'deki gerçek ekonomik verileri paylaşmaya, bu anlamıyla da ekonominin içler acısı halini kamuoyunun dikkatine sunmaya çalışıyoruz. Tabii ekonomi dediğimiz zaman ekonomi öyle bir şey ki bütün toplumsal ilişkileri, siyasi hayatı doğrudan etkiliyor. Bu süreçlerin bel kemiğini oluşturuyor memleketin ekonomik durumu ve biz bir ekonomik yıkım dediğimizde aslında belki de durumu yeterince anlatamıyoruz. Çünkü bir tarafta da iktidar mensupları, yandaşlar, onların basın yayın, propaganda aygıtları hep bir ağızdan ekonominin ne kadar iyi olduğunu anlatıyorlar. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Ekonomi iyi, ekonomi iyi, ekonomi iyi diye. Bu vesileyle Timur Selçuk'un şarkısını hatırlatmak istiyoruz. Timur Selçuk benzer bir iktidar dönemindeyken Türkiye ekonomi tıkırında diye bir şarkı yazıyor ve aslında bugünü, bugünün ekonomi anlayışını da çok doğru biçimde ifade ediyor. Gerçekten yandaşlar için, iktidar etrafında kümelenen azınlık için her şey yolunda ve ekonomi tıkırında. Çünkü onlar bu ülke halkı yoksullaştıkça, açlığa doğru sürüklendikçe, açlıkla boğuştukça daha fazla kazanan bir garip bir tür olarak bu ülkenin tepesine çökmüş durumdalar ve bu ülkenin halkları, milyonlar battıkça onlar çıkıyor. Çünkü hep söylediklerinin aksine asla bu ülke halklarıyla iktidar aynı gemide değil. Onların gemisi su üstünde yürüyor, gemi filoları büyüyor ama bu ülkede milyonlarca insan batıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün bu anlattıklarımızın çok daha basit, çok daha yalın bir ifadesiyle ekonomik durumu anlatmaya çalışacağım. Resmi rakamlarla bu ülkede her gün iki yüzün üzerinde insanı kaybediyoruz. Yeni vaka sayılarında rekorlar kırıyoruz. Doğal olarak insanlarımızda bir beklenti oluşuyor. Bir tam kapanma beklentisi oluşuyor. İktidarın verdiği yanıt ne? Buna paramız yok. Tam kapanma isteyince para yok ama ekonomimiz uçuşta. Peki paramız yok ama bir bakıyoruz bu ülkenin Merkez Bankası'nın döviz rezervleri erimiş gitmiş. Bir anda yüz yirmi sekiz milyar dolar uçmuş.
Bu sorgulanmaya, tartışılmaya başlanınca bir yandaş gazetecinin satırlarını paylaşmak istiyorum sizinle. Ödemeler dengemiz bozuldu. Cari açık nedeniyle kırk bir milyar doları Merkez Bankası rezervlerinden finanse ettik. Döviz ihtiyacımızı böyle karşıladık. Reel sektör ve bankacılığı kurtarmak için de otuz milyar dolar verdik diyor bu yandaş gazeteci. Şimdi matematik de bilmiyor. Geriye on milyonlarca dolar kalmış. Ama biz anlatmaya çalışalım. Bu ülkenin emekçilerine, alın teriyle çalışan insanlarına seslenmek istiyorum. Üretmeyen bir ekonomi yarattılar. Bu memleket artık üretmeyen bir memleket haline getirildi. Geldi demiyorum arkadaşlar. Bu iktidar Türkiye'yi üretmeyen bir ülke haline getirdi. İhracatımız, ithalatımızın hep gerisinde ve bu iktidar döneminde diyebiliriz ki neredeyse plan diye sundukları hiçbir şey hayata geçmedi. Hiçbir plan tutmadı. Şimdi doğrudan memleketi bu yıkıma sürükleyenler, bunun sorumluları utanmadan ihracat az çıktığı için Merkez Bankası'nın rezervlerini kullandık, erittik diyorlar. Aslında işte tam da bu ülkenin emeğiyle, alın teriyle yaşayan insanların ürettiği zenginliği erittiklerinin altını çizmek istiyorum. Finans sermayesinin, fabrikatörlerin açıklarını örtmek için dövizleri kullanmışlar. Ne diyorlar? Hane halkının döviz talebini karşılamışlar. Bak bak bak. Hane halkının döviz talebini karşılamışlar. Buradan sesimin ulaştığı tüm yurttaşlara, yani hane halkına sormak istiyorum. Hiç dolar zengini olan var mı aranızda? Kendinizi bir kenara bırakın. Eşiniz, dostunuz, akrabanız, komşunuz, iş arkadaşınız. Bunlar arasında geride kalan dönemde dolar zengini haline gelen var mı? Yani bu iktidarın dediği gibi hane halkına aktarıldı mı bu dolarlar? Basit bir soru daha soralım. Türkiye'nin yüzde kaçının serveti geride kalan dönemde dolar bazında katlanarak arttı? Bu dövizler, bu dolarlar vatandaşın cebine gitmediyse, ki hepimiz gitmediğini biliyoruz, kimin cebine gitti? Kimler bu süreçte servetlerine servet kattı? Türkiye'nin temel gündemi budur.
Bu ülkenin milyonlarca insanı, bizler, üretenler, yaratanlar, emekçiler, alın teriyle yaşamaya çalışanlar, bizler yoksullaşırken her gün bir avuç patron, yandaş ve bu iktidar etrafına kümelenen azınlık servetlerine servet katmaya devam ediyor. En önemlisi şu. Ey iktidar sahipleri, siz hiç mi aile terbiyesi almadınız? Sizde hiç utanma, arlanma, sıkılma duygusu yok mu? yüz yirmi sekiz milyar dolar para ne demek? Bunu biliyor musunuz? Bakın değerli arkadaşlar, memleketin yüzlerce acil sorunu var. Bu yüz yirmi sekiz milyar söylendikçe iktidar sahipleri kulağının üstüne yatıyor ama bu memleketin aşı sorununu, hiç kimsenin zarar görmeyeceği, yaşamını devam ettirebileceği bir kapanmanın sağlanmasını, ülkenin tüm işsizlik sorununu çözecek bir paradan söz ediyoruz. yüz yirmi sekiz milyar dolar ile Türkiye'de yoksulluk ortadan kaldırılabilirdi. yüz yirmi sekiz milyar intiharları durdururdu. yüz yirmi sekiz milyar demek binlerce sığınma evi, ekonomik ve psikolojik destek ile on binlerce şiddet mağduru kadının hayatının kurtulması demekti. yüz yirmi sekiz milyar üniversitelerimizin bilim üretmesini sağlardı. Üniversite öğrencilerinin tümünün özgürce eğitim alabilecekleri bir hayat sürmelerine vesile olabilirdi. Buradan iktidara seslenmek istiyoruz. yüz yirmi sekiz milyar bu ülkedeki pek çok sorunu çözmeye yetecek kadar büyük bir para. Ama bilin ki bizim inadımız yüz yirmi sekiz milyardan da daha büyük. İnatla soracağız ve her bir kuruşun hesabını bu iktidar verecek diyorum. Değerli yurttaşlar, sevgili basın emekçisi arkadaşlarım. Bu iktidar döneminde maalesef hepimiz pandemi karşısında çaresiz kaldık. A K P saray iktidarı bu ülkenin halklarını kaderlerine terk etti. Şu anda bugün milyonlarca insan fabrikalarda, atölyelerde çalışmaya devam etmek zorunda.
Ve çalışmaya devam ettikçe aşı olamadıkları için hastalanmaya, ölmeye devam ediyorlar. İşçiler, öğretmenler, çalışmaya mecbur olan milyonlarca insan için aşı yok deniyor. Ama Libya'ya aşı gönderen bir iktidar var. Bu iktidarın sözde Sağlık Bakanı dün çıkmış diyor ki bu durumdan, salgından hepimiz sorumluyuz. Bu açıklama, sadece bu açıklama düpedüz bir rezilliktir. Bu açıklama bundan yıllar sonra insanlar birbirine rezil olmak nedir diye sorduğunda rezil olmak Fahrettin Koca olmaktır diye cevap verecekleri kadar skandal bir açıklamadır. Bu ülkede bundan sonra sözlüklere bu yazılacak. Rezil olmak Fahrettin Koca olmaktır. Fahrettin Koca bu ülkede Sağlık Bakanlığı falan yapmıyor. Sağlığa bakmıyor Fahrettin Koca. O galiba sadece partisinin kongrelerine bakıyor. Sadece lebalep cenazelere bakıyor. Sağlığa bakmıyor, ölümlere bakıyor. Ve bugün bu ülke bu haldeyse, halkımız bu haldeyse bunun müsebbibi, bunun sorumlusu bu ülke halkı değil, Fahrettin Koca ve onun reisidir. Fahrettin Koca'ya söyleyecek tek şey var. Eğer mert bir insansa çıkıp neye baktığını açık yüreklilikle söyleyecek ve taşıdığı tüm sıfatları bir kenara bırakıp istifa edip kendini de memleketi de bu dertten kurtaracak. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta sadece Covid salgını nedeniyle günde iki yüz otuz dokuz vatandaşımız öldü. Günde iki yüz otuz dokuz vatandaşımız öldü. Bu her saat başına bu iktidarın saçma sapan salgın yönetimi politikaları nedeniyle, bu iktidarın insan hayatının yerine parayı koyan politikaları nedeniyle her saat on kişi ölüyor. Değerli arkadaşlar, ben basın açıklamasına başladığımdan bu ana kadar geride kalan sürede bir yurttaşımız daha hayatını kaybetti. Her altı dakikada bir insan Hayatını kaybediyor bu memlekette. Bunları engellemekten sorumlu, bunlara çare üretmekten sorumlu, bunlar için üretilen çareleri hayata geçirmekten sorumlu Cumhurbaşkanı ise ne yapıyor? Libya'ya yüz elli bin doz aşı bağışladık diye reklam kampanyası yapıyor. Sadece şu geride kalan bir sene içerisinde bu iktidar mensuplarının halkın karşısına geçip insanların gözünün içine baka baka söyledikleri yalanların, işlenen görev suçlarının listesini yapmak bile neredeyse imkansızlaşıyor. Bu seksen dört milyon hepimiz sorumluyuz cümlesinin altını bir kez daha ve özellikle çizmek istiyorum. Sağlık Bakanı'nın hepimiz sorumluyuz derken aslında söylemek istediği şey şu. Ben sorumlu değilim. Beni, bizi kimse bu yaşananlardan sorumlu tutamaz demek istiyor. Saray rejiminin ortak alışkanlığı bu. Herhangi bir gelişme yaşandığında memlekette eğer bunu bir başarı olarak pazarlayabiliyorlarsa başarı mutlaka iktidara ait ama artık üstü örtülemeyen büyük skandallar, büyük başarısızlıklar, büyük rezaletler ortaya çıktığında buna mutlaka bir suçlu bulunuyordu. Şimdi maşallah bütün memleketi suçlu ilan ettiler. Yok öyle ama Sayın Koca. Yol açtığınız bu felaket asla ama asla yanınıza kalmayacak. Bu ülkede binlerce insan sizin yüzünüzden hayatını kaybetti. Milyonlarca insan annesini, babasını, eşini, evladını sizin yüzünüzden kaybetti. İnsanlar en yakınlarını kaybedecek, canları yanacak ama siz özel hastanelerinizde ortaya çıkan bu krizi fırsat bilerek milyonlarca lira para kazanacaksınız. Bunun keyfini süreceksiniz, öyle mi? Hayır, öyle olmayacak. Bakın, asla buna izin vermeyeceğiz ve iddia ediyoruz ki öyle bir hesap vereceksiniz ki tüm dünyaya örnek olacaksınız. Sizi tüm dünyaya örnek edeceğiz, tarihe adınız yazılacak. İşledikleri bu suçun hesabını nasıl verdiğini tüm dünyaya göstereceğiz. Değerli arkadaşlarım, sağlık alanında böylesi büyük bir skandalla karşı karşıyayken iktidarın tüm bu akıl dışı, bilim dışı rezil uygulamalarına rağmen Büyük bir özveriyle halka sağlık hizmeti sunmak için çaba harcayan tüm sağlık emekçilerine bir kez daha yürekten teşekkür etmek istiyoruz. Gerçekten bu koşullar altında bu iktidarın bu saçmalıklarına rağmen hala sağlık hizmetine ulaşabiliyorsak bu sadece ve sadece gerektiğinde kendi canını tehlikeye atarak halka hizmet sunan sağlık emekçileri sayesinde yaşanıyor. Üstelik bu kadar önemli bir görevi sürdürürken iktidardan tek bir destek almamalarını da bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Şimdi desteği bir kenara bırakalım. Ne yapsak az gelir diyeceğimiz sağlık emekçilerine iktidarın en küçük bir destek sunmamasını bir yana bırakalım. Dün yaşanan, basına yansıyan bir olay durumun ne hale geldiğini çıplak biçimde gösteriyor. Osmaniye Devlet Hastanesi'nde zaten olağanüstü şartlarda çalışan bir sağlık emekçisi, bir hekim arkadaşımız, sözde Cumhuriyet Savcısı olan ve bu nüfuzunu kullanarak özel muamele görmek isteyen bir kişi tarafından tehdit ediliyor. Oradaki talebi nüfusunu kullanarak hak etmediği uygulamayı bekleyen talebi karşılanmayınca ardından bu suçu işleyen kişinin soruşturmaya uğraması gerekirken onun talimatıyla bu hekim arkadaşımızın ifadesi alınıyor. Bakın küçücük bir olay belki ama Türkiye'nin bu iktidar tarafından nereye sürüklendiğini çok net gösteren bir fotoğraf olarak değerlendirebiliriz. İşte günlerce, aylarca anlatmaya çalıştığımız A K P Türkiye'si budur değerli arkadaşlar. A K P'nin sağlık emekçilerine reva gördüğü muamele, sağlık politikası budur. A K P'nin yargısının görüntüsü de budur. Birkaç dakikalık bu olay Türkiye'nin A K P tarafından nasıl bir karanlığa sürüklendiğini en özet haliyle gözlerimizin önüne sürüyor. Bu vesileyle on beş Nisan Perşembe günü Türk Tabipler Birliği öncülüğünde sağlık ve emek örgütlerinin iktidarı uyarmak ve topluma çağrıda bulunmak üzere gerçekleştirecekleri etkinlikleri de desteklediğimizi, sağlık emekçilerinin yanında olduğumuzu bir kez daha ifade edelim. Perşembe günü Ankara'da Sağlık Bakanlığı önünde ve tüm diğer illerimizde de sağlık müdürlükleri önünde sağlık emekçileri toplanacaklar. Biz de onların yanında olacağız.
Değerli basın emekçileri, ekonomi dedik, sağlık dedik, sefaletten bahsettik. Dün Tayyip Erdoğan yine büyük bir müjde açıkladı. Bilmiyorum hatırlıyor muyuz? Kısa bir süre önce uzaya çıkıyorduk. Ondan bir süre önce büyük doğalgaz rezervleri bulunmuştu. Şimdi yeni müjdemiz, iktidar patates soğan dağıtacak. İktidarın olmayan tarım politikaları, tarımı yıkıma sürükleyen politikaları nedeniyle maalesef depolarda çürümeye terk edilmiş durumda bulunan patates ve soğanı dağıtmaya karar vermişler. Yani iki ayda denizin dibinden doğalgaz rezervleri çıkartmaktan, uzayı fethetmekten patates soğana dönen bir iktidar örneğiyle karşı karşıyayız. Türkiye bunları hak etmiyor. Üreten Türkiye işçisine, emekçisine patates üretecek, soğan üretecek, halkının, bebeklerin, çocukların neye ihtiyacı varsa hepsini mutlaka üretecek ve biz söz veriyoruz, halkımızı asla bu duruma düşürmeyeceğiz. Bu ülkenin yoksul insanları patates, soğan için kuyruklara girmek zorunda kalmayacak. Bakın bu ülke şu anki iktidarın yönetimine rağmen, beşli çeteye rağmen, yandaşlara rağmen, iktidar etrafında halkın tüm değerlerini sömüren, gasp eden insanlara rağmen, tüm yolsuzluklara ve hırsızlıklara rağmen çok zengin bir ülke, büyük kaynakları ve ondan çok daha büyük bir insan gücüne sahip. Biz şunu söylüyoruz. İşçilerin, emekçilerin yönettiği bir ülkede birileri sarayda ejder meyvesi yerken diğerleri patates ve soğan için sıraya girmeyecek. Tek söyleyeceğimiz budur. İşçilerin yönettiği ülkede birileri sarayda ejder meyvesi yerken yoksul insanlar patates ve soğan için kuyruğa girmeyecek. Değerli arkadaşlar, bunu bir umut olarak da söylemiyorum. Evet, bizim umudumuz var ama biliyoruz ki tek başına umut yetmiyor. İnat edeceğiz, ısrar edeceğiz, mücadele edeceğiz ve sonunda mutlaka kazanacağız. Hep birlikte inatla, ısrarla, mücadeleyle kazanacağız.
Değerli arkadaşlar, uzun süredir tartışıyoruz, tartışmaya devam edeceğiz. Sarayın tasarrufuyla İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeye kalkınmasının üzerinden dört hafta geçti. Biz bu dört haftada İstanbul Sözleşmesi'nin ne kadar önemli olduğunu gösteren birkaç veriyi tespit ettik. Onları paylaşmak istiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden sözde çıkılması kararı resmi gazetede yayınlandığından bugüne yirmi sekiz kadın öldürüldü. on dokuz kadın şüpheli şekilde ölü bulundu. Mersin'de İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeyi protesto eden Kadın Platformu'nun altı üyesine toplam yirmi bir bin beş yüz doksan sekiz lira ceza kesildi. Diyarbakır'da Roza Kadın Derneği'ne polis baskını düzenlendi ve dernek ofisinde arama yapıldı. Roza Kadın Derneği ve T J A aktivistlerinin aralarında olduğu yirmi dört kadın gözaltına alındı. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesini protesto eylemlerine katılan dört mülteci hakkında sınır dışı kararı verildi. Üstelik gözaltı gerekçesine de basın açıklamasına katılma ve pankart tutma gösterildi. Değerli arkadaşlar, bu kadar kısa bir süre içerisinde kadına dönük doğrudan iktidar kaynaklı uygulanan hak ihlallerini ve şiddeti sıralamaya çalıştık. Bu İstanbul Sözleşmesi'nde neden ısrarcı olduğumuzu, neden ısrarcı olmaya devam ettiğimizi de gösteren bir fotoğraf. Bugün meclis çalışmaları nedeniyle Ankara'dayız ama yüreğimiz Soma davası için Akhisar'da. Soma'da üç yüz bir maden işçisinin hayatını kaybettiği tarihin en büyük iş cinayeti davası yeniden görülmeye başlandı. Hatırlatmak ihtiyacı hissediyoruz bu davanın yeniden görülmeye başlanmasından önce davada ailelerin ve işçilerin avukatlığını üstlenen sevgili Selçuk Kozağaçlı, avukat Selçuk Kozağaçlı uyduruk gerekçelerle tutuklandı. Bugün cezaevinde bulunuyor. Bu dosyayı inceleyen beş hakim üç yüz bir maden işçisi için teker teker her birisi için olası kasıttan olası kasıttan tekrar yargılama yapılmasını istemişti. İktidar ne yaptı? üç üyesini, bu beş üyeden oluşan mahkemenin üç üyesini değiştirdi ve ikiye karşı üç oyla dairenin kendi kararını bozdurdu. Ve bu şartlar altında dava tekrar görülmeye başlanıyor. İşçiler, işçilerin hayatını kaybeden işçilerin yakınları bu davanın yeniden görülme sürecini bir katliamın aklanması süreci olarak Değerlendiriyorlar ve buna ilişkin kaygılarını bizimle paylaştılar. Biz de bu davanın takipçisi olacağımızı ifade etmek istiyoruz. Daha önce burada birkaç kez gündeme getirmiştim. Kod yirmi dokuz rezaleti aynı hızla devam ediyor. Yani sözde düzenlemeler yapılıyor ama örneğin Özbey Madencilik'te çalışan madenci kardeşlerimizin bize ulaştırdığı bir mesaj var. Buradan tüm kamuoyuyla madenci arkadaşlarımızın sesini paylaşmak istiyorum. Diyorlar ki iki yüz yirmi beş gündür direnişteyiz. Sadece hakkımızı aradığımız için Kod yirmi dokuzdan işten çıkartıldık. Kaymakamdan valiye gitmediğimiz yer kalmadı. Herkes bizi yok saydı. İçişleri Bakanı namus sözü verdiği halde sonradan ben kimseye söz vermedim dedi. Bizim patronlarımız sadece bizden değil, devletten yani halktan da çalıyorlar. Defalarca suç duyurusunda bulunduk ama o kadar evrak şahit olmasına rağmen her seferinde takipsizlik kararı çıkıyor. Patron Tayyip Erdoğan'la resimlerini sergileyerek biz e, her tür yolu buluruz diyor. İşçiler ise haklarını almak için ne zaman eylem yapsa gözaltına alınıyor, mahkemelik oluyor. Kanunsuz bir biçimde işçilere şiddet uygulayanlar hakkında takipsizlik kararları alınıyor. İşçiler biz tazminatımızı, bireysel emeklilik kesintilerimizi, yıllık izinlerimizi ve iş yerlerimizin bunlardan alınıp işin ehline verilmesini istiyoruz diyorlar. iki bin on dörtteki faciada ölen on sekiz arkadaşlarının da tazminatlarının hala ödenmediğini vurguluyorlar. Bir başka işçi direnişi P T T Sen. Taşeron işçilerin binbir emekle yarattıkları sendikalarını altı bin üyeye kadar ulaştırdıkları bir noktada işveren, patron sorgusuz sualsiz işçileri, sendika yöneticilerini işten atıyor. Bu yapılanların gerçekten bir izahı yok. yüz seksen yıllık bir devlet kurumundan söz ediyoruz. Taşeron şirketler eliyle işçilerin hakları ayaklar altına alınıyor. Yasalar, anayasa ayaklar altına alınıyor. Üstelik atılan ve direnişte olan işçilerden bir tanesi sevgili Ayhan Bostancı da kanser hastası, bir te- tedavi olması gerekiyor. Kanserle boğuşuyor fakat sigortası olmadığı için tedavi bile olamıyor. İşçi arkadaşlarımız İstanbul'da, İzmir'de direndiler. Ankara'da P T T Genel Müdürü'yle görüşmeye geldiklerinde yaka paça gözaltına alındılar. Aylardır seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Fakat ne P T T yöneticileri ne Ulaştırma Bakanlığı ne de sendikal hakları da korumakla yükümlü Çalışma Bakanlığı'ndan tek bir yanıt alamamış durumdalar.
Değerli arkadaşlar, Boğaziçi Üniversitesi'ne kayyum atanmasına karşı haklı bir direnişe geçen bu akıl dışı, bu hukuk dışı uygulamayı direnişle yanıtlayan Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerini ve hocalarımızı direnişlerinin yüz günü geride bıraktığı bu aşamada büyük bir sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. İnanıyoruz ki ülkemiz özgür günlere ulaştığında bu direniş son derece önemli bir katkı olarak bu mücadele süreci içerisinde yer alacak. Biz de bu kararlı, haklı direnişleri sürdüğü müddetçe hem öğrenci arkadaşlarımızla hem hocalarımızla dayanışma içerisinde olacağız. Son olarak hep tekrar ediyoruz. Halka, özellikle üretene, yaratana, alın teriyle yaşayana, işçilere düşman olan bu iktidar, kadınlara düşman olan bu iktidar, gençlere düşman olan bu iktidar, aynı zamanda doğa düşmanı bir iktidar. Datçalı yurttaşlarımız Kargı koyuyla devam ettirilmek istenen rant talanına karşı Datça'yı savunuyoruz diyerek on dört Nisan Çarşamba günü saat on üçte Datça Cumhuriyet Meydanı'nda olacaklar. Buradan Datçalı yurttaşlarımızın Datça savunusunu yürekten desteklediğimizi ve yanlarında olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Verimli bir çalışma haftası diliyorum.